Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir tane yarım patatesi önüme koydum. Bu arada videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için de hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hatice <laughs> ablamızın da bize bir önerisi, kendisi yapmış. Hatice'nin el işleri. Buradan da ona selam olsun. Bu arada balkon kapımız açık. Biraz ses geliyor. Araba sesleri. Biliyorsunuz yol yakın olduğumuz için. Dediğim gibi buradan da ona selam olsun. Yap Hatice'm <laughs> dedi. Ben de yapıyorum. Yani biliyorsunuz tabii ki öyle hani gerçek olmayan bir şey. Biz de sadece video çekmek için yapalım, deneyelim dedik. Öyle oturduğum yerde patatesi böyle kestim. Bu arada kırmızı patates bu. Hemen şöyle göstereyim. Şuradan gözüküyor aslında, topraktan olmasa da. Biraz toprak rengini kapatmış. Böyle ben de deneyeceğim. Birazcık eğlence olsun diye. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Sadece tabii ki dediğim gibi bunlar eğlence, gerçek değil tabii. Fala da inanma, falsız da kalma diyoruz ve deniyoruz. Hemen şimdi üçünü birden yakacağım. En sağdaki Hatice <laughs> ablamın da yaptığı gibi başka kadınlar diyoruz. Ortadaki eşim ve en soldaki benim. Öyle yapalım. Hemen yakalım şimdi. Şimdi bekliyoruz. Bakalım hangisi çabuk yanıp bükülecek. Benimki çabuk sönecek gibi gözüküyor. Biraz hızlı yanıyor. Hayır. <laughs> Sağ tarafa yattı. Görüyor musunuz? Sağ tarafa yattı. Benimki de sağ tarafa. Yani tamamı sağ tarafa yatmış oldu. Videodan sonra görüşeceğiz. <laughs> Tabii dediğim gibi eğlence amaçlı. Zaten ilk yani nasıl yanarsa yansın yine eğilecekti. Neyse canlar, bu videomuzda böyle burada eğlence olarak kalsın. Kibrit falı olarak biz de denemiş olduk. Tabii her <laughs> zamanki gibi yanıldık. Neyse şimdi o zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada inşallah dediğim gibi yakın zamanda güzel vloglar gelecek. Birazcık enerji toplamaya çalışıyorum sizlerle karşılıklı video çekmek için. Neyse o zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.